Arkadaşlar selam. Bu Yasomi halı yıkama makinesinin koltuk yıkama performansını da bir göstermek istedik sizlere. Hem de nasıl çalışıyor koltuk yıkaması onu da bir gösterelim dedik. Bir yaptık deneme amaçlı. Şimdi şurada bu hani e, yeni dökülmüş bir leke falan değil. Ayların getirdiği kurumuş, işlemiş leke. Dolayısıyla nasıl performans gösterecek onu göstereceğiz sizlere. Burayı, şu kalan kısmı beraberce yapacağız. Sonra da kuruduğunda da temiz halinin bir videosunu atıp ekleyip sizlere yayınlayacağız. Koltuk yıkama kısmı şöyle çalışıyor. Burada bildiğiniz gibi iki tane düğme var. Bu buhar veriyor. Bu da dikey konumdayken bastığınız zaman koltuk yıkamasını çalıştırıyor. İlk videomuzda da bahsetmiştik. Bu aparat sayesinde şöyle üç metre uzunluğunda falan bir aparatı var. Ucuna koltuk yıkama aparatını koyuyorsunuz. Mandal kısmına, tetik kısmına bastıkça su veriyor. Çektikçe emme yapıyor. İçinde tabii şampuanlı suyumuz var bu sefer. Biz şampuan olarak Ossa'nın Vanish'ini kullandık. Suyu verdiğimiz zaman şöyle fırçalar gibi şöyle bir yumuşatıyoruz. İyice sürtüyoruz. Ondan sonra da emdirme yaparak geliyoruz. Şimdi yıkayıp bir görelim nasıl olacak. Şimdi biliyorsunuz inatçı olan lekelerde buharlı bir sistemi de var bunun. Şöyle şu düğmeye basıyoruz. Şuraya. Koltuk yıkama modunda arkadaşlar buhar vermiyor. Onu anladım şu anda. Sadece halı yıkama modunda buhar veriyor. Yani şu anda çalışmaya başlaması lazımdı. Halı modunda hem kırmızıya dönüyordu ışık, hem de on saniye sonra falan çalışmaya başlıyordu. Buhar vermeye başlıyordu. Ama sanıyorum buhar mekanizması hortum çok uzun olduğu için herhalde ağza kadar gelmiyor. Çok da verimli olmuyor. Bunu koltuk yıkama moduna koymamışlar. Şu kısımdan su veriyor. Gördüğünüz gibi. Güzelce ıslatıyoruz. Şu kısımları da şöyle bir suluyoruz. Sonra fırçalıyoruz. Emdirmesinde şöyle biraz bastırmamız gerekiyor. Çünkü sünger olduğu için iyice suyu içine emiyor. O yüzden bastıra bastıra çekmekte fayda var. Şimdi şu kirli kısma gelelim. Burayı güzelce bir ıslatıyorum önce. Sonra şampuanımızdan lekeli kısma biraz döküyorum ki burada biraz daha etkili bir şey olsun. Elimle şöyle bir yayıyorum. Orayı güzelce fırçalayacağım. Şimdi tekrar çalıştırıp emdirme kısmına geçeceğim. Kalan kısmını da bu şekilde tamamlayacağız. Sonra temiz halinin bir videosunu çeker atarız. Görüşmek üzere. Arkadaşlar aradan iki gün geçti. Yıkadıktan sonra kurudu artık koltuk. Şöyle o kısmı, lekeli kısmı gösteriyorum. Yine dikkat ederseniz şurada hafif bir belli belirsiz Bir şey var yani şöyle. Ama bir yıkama daha yapsak mesela o da geçecek gibi duruyor. Yani bayağı bir temizlemiş diyebilirim yani. Uzaktan baktığınızda falan zaten belli olmuyor. Yani çok yaklaştığım zaman biraz böyle hafif sarımtırak bir şey var. Çok az böyle belli belirsiz. Şu kısmı görüyorsunuz şöyle. Çok belli belirsiz böyle hafif bir şey kalmış. Ama önceki haline göre çok çok iyi bir performans çıkardığını söyleyebilirim. Aynı şekilde buralarda da vardı. Şurada da aynı şekilde vardı mesela aynı lekelerden. Burayı güzel temizlemiş. Bir şey kalmamış. Yani memnun kaldın mı? Memnun kaldım. Görüşmek üzere.